Bir varmış bir yokmuş, gökyüzü yıldızlarla dolu bir gece vakti, küçük bir çocuk olan Elif penceresinin önünde oturuyormuş. Yıldızlar parıldayan gözleriyle ona bakıyor, sanki bir şeyler fısıldıyormuş. Merakla dolu Elif dışarı çıkmaya karar vermiş. Ayın ışığı altında evinin bahçesine adım attığında yıldızların dans ettiğini görmüş. Her biri farklı bir melodiyle parlayarak eğlenceli bir gösteri sunuyormuş. Elif onları yakından görmek istemiş ve gökyüzüne doğru uzanmış. O anda bir yıldız Elif'in yanına inmiş. Adı Lila olan bu yıldız ona gökyüzünün sırlarını anlatmaya başlamış. Lila, yıldızların her birinin bir hikayesi olduğunu söylemiş. Elif, büyülenmiş bir şekilde dinlerken yıldızların nasıl doğduğunu, nasıl dans ettiğini ve hayallerin nasıl gerçeğe dönüştüğünü öğrenmiş. Gece boyunca Elif ve Lila gökyüzündeki tüm yıldızları gezip onların masallarını dinlemişler. Her yıldız kendi hikayesini anlatırken Elif'in kalbinde bir sıcaklık oluşmuş. Sonunda Elif gözlerini kapatırken kalbinde yıldızların ışığı ve hikayeleriyle dolup taşmış. Bu gece Elif'in en güzel rüyası olacağını hissetmiş. Yıldızlar ona her zaman bakacak ve hayallerini koruyacaklarmış.